Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber yeni karakterler şey yapacağız. Ve eskiden Karagöz Hacivat yaptırırdık ya. Bu sefer başka karakter ve gösterimiz başlamıştır. Tıs tıs. Vardım Halep'e, bindim dolaba. Adıma beberuhi derler araba. Vardım Halep'e, bindim dolaba. Paraları verdim herkese dolaba. Varayım, varayım, benim adım varayım, varayım, benim adım. Arkadaşlar, bizim Karagöz Hacivat Adana'ya gittiği için ben bugün geldim. Yanımızda kim var biliyor musunuz? Birazdan size sürpriz olsun. Evet arkadaşımıza şimdi gideceğim. Diyeceğim bakalım, gelsin bakalım. Tıs, tıs. Yay bana bir eğlence, yay bana bir eğlence. Bebe Ruhi'cim, neden böyle yapıyorsun? Ben şimdi uyuyorum sabah sabah. Bir git ya başımdan. Ama Çelebi amca, bak bugün çok güzel bir şey oldu. Ne oldu? Bak bakkallarda zamlar gitmiş. Ne zamı? Hadi gel bakalım o zaman. Dın dın dırı dın. Bakalım ben bir bakayım, sen şu tarafa bak. Oo ne zam var ya. Evet ne zam var, şöyle bakalım. Arkadaşlar ne zam var? Yağ kaç T L olmuş biliyor musun? yüz iki. Eskiden elli T L'ymiş. Neyse arkadaşlar, şimdi biz marketten şimdi çikolata alacaktık. Ne çikolatası be adam. Biz ne alacaktık biliyor musun? Biz şeker alacaktık, şeker. Şeker ama sağlıksızdır. Yok şeker, çikolata, şeker. Neyse alalım istediğimizi. Psst, psst. Oh, ne ya? Yük oldu resmen. Neyse hadi şunu ödeyelim. Kaç T L tuttu? on. on mu? beş, elli T L tutmuş. Aa benim yanımda para yok. Benim yanımda var, ben veririm. Çıkırt. Hadi gel gidelim. O ne almış ya? Neyse arkadaşlar. Şimdi biz sizlerle beraber buraya ne konuşmak için geldik? Bir şey konuşmak için geldik. Arkadaşlar sizlerle şimdi çok zam var mı yok mu belirtin. Çok zam varsa beğenin. Çok zam yoksa da beğenmeyin. Hadi eyvallah, görüşürüz.